Maşallah. Hepsi de iri boy ha. Evet, karşıda da işte kısmet denilen iş. Bir var. Burada kaç var abi? 2, 4, 5 tane oltada var. Kaç aldın? 4, 6, 8 tane balık. Çok iyi. Hepsi.
Onu bir takla daha atmasını at aşağı.
Evet, bu boyu küçük arkadaşlar. Parmağımdan hesaplayın. Şöyle bunu saldık. İşte şu boylar. Oo. <laughs> Ayağım uğurlu geldi mi gelmedi mi? <laughs>
Sabahtan beri böyle yani, balık var. Sabahtan derken 2 saatten beri.
Evet, maşallah.